Herkese merhaba, ben Kadriye. Bugün size Şubat ayında okumayı düşündüğüm kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bir plan yaptım ve normalde bu benim için çok alışıldık bir şey değil. E, planlara uymak konusunda pek başarılı değilim açıkçası. Çünkü bir zorunluluk gibi hissettiriyor ve bu zorunluluk kendim tarafından konulmuş olsa bile ona karşı gelme isteği oluşuyor bende nedense. Ama biraz farklı bir bakış açısıyla baktım bu kez ve dedim ki bu bir zorunluluk değil, hedef olarak da düşünebiliriz. Ve bu hedefe e, ilerlemek istediğimizde bunun bir motivasyon kaynağı olabileceğini de e, düşünebiliriz şeklinde farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak istedim. Bilmiyorum, belki burada da paylaştıktan sonra özellikle daha da e, motive olup bu planlara devam ettirme ve onlara uyma konusunda başarılı olabileceğimi umut ediyorum. Birkaç ay bir denemek istiyorum. Eğer plan yapmak çok da bana göre değilse zaten sonlandırırım ve yine e, o an canım ne istiyorsa onu okumaya devam ederim diye düşündüm. Bir de aslında hayal ettiğim bir şey var. Yani hani bu planı paylaştıktan sonra izleyenlerden benim okuduğum kitapları okumak isteyenler olursa daha sonrasında Şubat okumaları videosu paylaştığımda okuyan kişilerle o kitaplar hakkında o videonun altında yorum yapmak, kitapları tartışmak bana gerçekten çok keyif verir. Eğer okumak isterseniz benim okuduğum kitapları sizi Şubat ayı okumaları videosuna bekliyor olacağım. Orada e, kitapları tartışabiliriz böylece. Bir de e, küçük bir eğlence, bir e, tema eklemek istedim aynı zamanda bu plana. Bu tema da şu şekilde oldu. altı tane kitap seçtim ve bu kitapların hepsini farklı yayın evlerinden seçmiş oldum. Böylece bir e, tema etrafında da ilerlemiş olurum diye düşündüm. Hemen geçiyorum <laughs> artık kitaplardan bahsetmeye. İlk kitabım Can Yayınları'ndan geliyor ve çok bilindik, sevildik. Charlotte Bronte'nin Jane Eyre isimli kitabı. E, bu kitabı okuyan çok fazla insan olduğunu ve genelde okuyan birçok kişi tarafından da sevildiğini biliyorum. Jane Eyre karakterinin e, hayatının anlatıldığı bir eser, fakat karakter gerçekten büyük zorluklarla, acılarla yüzleşmiş bir karakter olarak anlatılıyor. E, ve bu anlatının duygu yoğunluğunun insanları genellikle etkilediğini biliyorum. Uzun süredir aslında okumak istediğim bir eserdi ve böylece bu okuma planına da dahil etmek istedim. Seveceğime dair e, bayağı yüksek böyle bir pozitif ön yargım var diyebiliriz. Bir sonraki kitabım Yordam Edebiyat'tan geliyor. E, Durgun Don, Mihail Şalov'un Durgun Don isimli kitabının ikinci cildi. İlk cildini aslında Ocak ayında okudum ve oldukça sevdim. E, daha sonrasında ikinci cilde de elimde varken Şubat ayında devam etmek istedim. üç ve dört şu an elimde değil ama sonraki alışverişlerimde onları da edinmek istiyorum. E, ilkini okumuşken elimde de varken Şubat ayında çok ara vermeden devam etmek istedim seriye. Şolohov zaten e, Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar ve yazdığı Durgun Don serisi genel olarak hem tarihi anlamda hem edebi anlamda gerçekten önemli bir eser. E, ben de severek okudum ilk cildi. O yüzden de dediğim gibi devam etmek istiyorum. Zaten ilk ciltten, ciltten de Ocak okumaları videosunda bahsedeceğim. E, bu şekilde bunu da listeme almış oldum. Bir sonraki kitabım Jaguar Yayınlarından yine çok sevilen bir eser. Yu Hua'nın Yaşamak isimli eseri. E, bu kitapta yine birçok kişi tarafından okunan ve yine okuyan hemen hemen herkes tarafından çok sevilen bir kitap. Hatta kitabı okurken ağladığını söyleyen yorumlar dahi duydum yani okudum bu kitapla ilgili olarak. Dolayısıyla kolaylıkla ağlayan biri <laughs> olarak benden de böyle bir şey bekleyebiliriz diye düşünüyorum eğer böyle bir duygu yoğunluğu mevcutsa kitapta. Ee, yine çok böyle uzun süredir gördüğüm ve merak ettiğim bir eserdi. Bu ay e, bunu da artık okumuş olmayı umut ediyorum. Bilmiyorum, siz okuduysanız siz ne düşündünüz? Lütfen yorumlarda belirtin bu arada eğer bu kitaplar arasında okuduklarınız varsa. Bir sonraki kitabım Martı Yayınlarından geliyor. Tess Gerritsen'ın Ateşin Şarkısı isimli e, eseri. Şimdi Martı Yayınları hani benim açıkçası öyle çok okuduğum bir yayın evi değil. Sadece Tess Gerritsen kitaplarını okuyorum bu yayın evinden. Başka herhangi bir yazarı, herhangi bir kitabını okumadım. E, doğrudan Tess Gerritsen'ı sevdiğim eserlerinin hemen hemen hepsini keyif alarak okuduğum için e, almaya da devam ediyorum ve bu aya da bunu eklemek istedim. Tess Gerritsen benim özellikle e, çok böyle kafamı yormak istemediğim, biraz dinlenmek istediğim, e, beni çok zorlamayacak, akıp gidecek, böyle sadece keyif alarak çok fazla beni böyle yoğunlaştırma gerektirmeden rahatlatacak kitaplar okumak istediğimde elim giden yazarlardan bir tanesi. Polisiye eser bu arada. Kendisi bir polisiye gerilim yazarı. E, dolayısıyla o bayağı bir kitabını okudum ve seviyorum. Bu ayda bir tane Tess Gerritsen bir süredir okumadığım için eklemek istedim. Yine seveceğim eserlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir sonraki yayın evi İthaki Yayınları ve Le Guin'in Sürgün Gezegeni isimli bu eserini okumak istiyorum. Benim için yazara bir başlangıç kitabı olacak ve sonrasında Yerdeniz serisi gibi, Mülksüzler gibi çok çok bilinen ve çok çok sevilen kitaplarını da okumak istiyorum yazarın. Fakat bu eser daha ilk dönem eserlerinden bir tanesi ve bir başlangıç kitabı olarak iyi olabileceğini düşünüyorum. E, hayali bir gezegende çatışmakta olan iki tane halk var.
Ve bu halk uzun yıllardır bir çatışma halindeler. Fakat bir gün bir ortak düşman ortaya çıkıyor bu halklara yönelik olarak bir tehdit ortaya çıkıyor. Bakalım bu halklar, bu uzun yıllardır düşman, düşman ola gelmiş bu halklar ortak düşman karşısında birleşebilecekler mi? Böyle bir şey mümkün mü? Bunun sorgulandığı yazıyor kitapta. Ee, gerçekten merak ediyorum. Dediğim gibi yazarı da tanımak istiyorum. İthaki'nin e, bilim kurgu klasikleri serisini de severek okuyorum zaten. Bu yüzden de bu kitabı da listeme eklemek istedim. Bakalım ne düşüneceğim. Seveceğimi düşünüyorum ama yüksek ihtimalle. Bir sonraki kitabım artık son kitabım. E, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda. İnsanın Tarihi isimli, İnsanın Hikayesi çok affedersiniz isimli bu kitap. E, daha öncesinde bu yıl tarih okumaları yapmak istediğimden bahsetmiştim. Bu ay e, Tarih Nedir isimli bir e, daha çok yöntem bilimsel bir kitap okudum ve artık normal e, tarih kitaplarının doğrudan doğrusal bir tarih anlatılan kitapların da yeri geldiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle aslında e, tabii ki de belli bir tarih temelim var. Birçok konu hakkında bilgim var, bulunuyor ama nasıl desem daha böyle doğrusal, bütün olayların birbirine bağlanarak ilerlediği ve dolayısıyla her şeyin kafamda biraz kronolojik olarak oturduğu bir e, temel oluşturmak istiyorum tarihte kendime ve bu yıl dolayısıyla bu ve buna benzer okumalar yapmayı planlıyorum. Umarım gerçekleşir. Bu temeli oluşturduğuma inandıktan sonra da biraz daha spesifik okumalara geçmeyi düşünüyorum. Yani belli bir dönemi, belli bir ülkeyi ve veya belli bir konuyu anlatan daha ayrıntılı eserler, tarih eserleri okumayı istiyorum. E, zaten her ay e, kurgu dışı bir şeyler, e, kitaplar okumayı da istiyorum. Zaten romanlarla birlikte yapıyorum bu okumaları. Yani eş zamanlı olarak devam ediyorum genelde. Böylece de e, hem hani sıkmamış oluyor. Bazen kurgu dışı eserler böyle yüz, yüz yirmi, yüz elli sayfa okutmayabiliyor. Hem ilerliyorum yavaş yavaş hem de sindire sindire okumuş oluyorum. Bu kitabı da e, biraz hacimli bir eser, büyük zaten. Belki bir ayda okuyamayabilirim. Aslında okumak gibi böyle çok amacım da yok. Böyle koştura koştura okumak istemiyorum. Anlayarak, sindirerek, öğrenerek okumak istiyorum. Belki iki aya yayabilirim dolayısıyla bu kitabı. Ee, bakacağım. Zaten Şubat biraz da kısa bir ay. Böyle çok e, yoğun bir plan hazırlamak istemedim. Misafirlerim de olacak. Eşimin ailesi gelecek yurt dışından. E, şehir dışından <laughs> pardon. Dolayısıyla hani böyle çok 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 yoğun bir plan olmadı ama güzel bir plan yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Umarım da uyabilirim. Uyarsam gerçekten çok mutlu olacağım. Şöyle de bir göstermek istiyorum hepsini bir arada.
Ee, dediğim gibi umarım uyabildiğim bir plan olur ve umarım e, bana katılan ve sonrasında benimle bu kitaplar hakkında tartışmak isteyen birileri de olur. Bu videoya o zaman son verebilirim artık. Eğer e, yorum yaparsanız veya abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.